Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerinin Rabbına, selavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun değerli dostlarım. Sevgili kardeşlerim, bugün sizinle muhteşem bir dua paylaşacağım. İnşallah Allah-u Teala'nın izni ve bereketiyle buna devam ettiğiniz müddetçe dünyanın neresinde olursa olsun, ne kadar uzakta olursa olsun istediğiniz insanı kendi ayağınıza tıpış tıpış getireceksiniz. Dediğim gibi bu duanın, her duanın bir adabı ve usulü olduğu gibi bu duanın da bir adab ve usulü vardır. Şimdi çoğu arkadaşım platonik aşk yaşıyor. Bununla ilgili benden dua isteyen kardeşlerim var. Veyahut da birini çok seviyorsunuz, ondan bir türlü yüz bulamıyorsunuz sevginize karşı. Veya çok değer veriyorsunuz, seviyorsunuz, sevginizi ifade edemiyorsunuz. Ya da fedakarlık yapıyorsunuz, ona dünyadaki her şeyden değer veriyorsunuz. Ne yazık ki karşıdaki taraf sizin kıymetinizi bilmiyor. Sevgili dostlarım, sadece ve sadece platonik aşklar için değil, uzaktan bir insanı celp etmek için veyahut da karşı tarafın kalbini kazanmak için, huzur için, mutluluk için ve en önemlisi sıhhat için. Çünkü dünyadaki bana göre, yani bireysel olarak benim bu kendi düşüncemdir. Bence bir insanın sağlığı ve sıhhati yerinde değilse, isterse dünyanın bütün serveti onun olsun, malı mülkü onun olsun ve en sevdiği insan dahi onun yanında olursa bu hiçbir şekilde ve hiçbir şekilde o kişi için bir anlam ifade etmez değerli dostlarım. Şöyle bir düşünün. Hastasınız, sevdiğiniz insan yanınızda veya dünyanın en güzel yemeğini size getirseler veya yeryüzündeki bütün her şeyi sizin adınıza tapu yapsalar, bu sizin için bir anlam ifade eder mi? Hayır. Her şeyden önce Rabbim Teala cümlemize önce iman. İman olmadan hiçbir şey olmaz. İmandan sonra da sağlık, ondan sonra huzur ve mutluluk. Bu benim her zaman yaptığım dualarımdan biridir. Onun haricinde gerisi neyse Allahu Teala hakkımızda hayırlı olan neyse onu bize nasip etsin. Değerli dostlarım, bugün dediğim gibi platonik aşk yaşayanlar, uzaktan birini celp etmek isteyenler için muhteşem bir ayet-i kerime paylaşacağım. Bu ayet-i kerime Yasin Şerif'in içinde olan mevcut. Çünkü Yasin Şerif'in zaten her bir ayeti bir ismi azam niteliğini taşıyor. Tabii ki bunun sayıları var. Onun haricinde hangi zamanlarda okumamız gerekiyor, onları da detaylı bir şekilde açıklama kısmına yazacağım.
Yalnız bu noktada, estağfurullah, bu duada şöyle bir püf nokta var. Kendi adınızı ve karşı tarafın anne adını bilmeniz gerekiyor. Mesela diyelim birini seviyorsanız onun anne adını bilmeniz gerekiyor. Kendi adınızdan onun anne adının ecbet hesabını yapacaksınız. Çıkan sayı kadar okumanız gerekiyor. Değerli dostlarım, dediğim gibi bu duayı da açıklama kısmını yazacağım. Bunun belirli bir sayısını siz kendiniz bulacaksınız. Mesela diyelim ki Ayşe kızı, sizin isminiz diyelim ki Fatma'dır. Ondan sonra bir de sevdiğinizin anne adını bulacaksınız. Ona göre duayı okuyacaksınız değerli dostlarım. Böyle yaptığınız müddetçe ya da eğer ki onun anne adını bilmiyorsanız o zaman sadece sevdiğinizin adının toplamı kadar bir hesap çıkaracaksınız. Ondan sonra bu duayı okumanız gerekiyor değerli dostlarım. Peki bu duayı okuduğumuz zaman bize ne gibi yararlar var? Eğer ki büyük bir inançla, azimle, dediğim gibi sıdkınızı tamam ve doğru tutarsınız. Her şey itikatla başlıyor. İsterseniz bir değil milyarlarca kere dua okuyun. Eğer ki inancınız tam değilse, o duanın kabul olacağına %100 emin değilseniz ne okursanız okuyun. İstediğiniz kadar uygulama yapın. Bunun size zerre-i miskal kadar bir yararı olmayacak. Eğer ki bir hata ve kusur varsa yine de o hatayı ve kusuru herkes kendi nefsinde arasın değerli dostlarım. Çünkü hangi dua, hangi sure, hangi ayet, hangi esma okunursa okunsun, her ayetin, her harfin kendine göre binlerce hizmetlisi, meleği ve hüddamı vardır. Yani ona işlemesi için mesela diyelim ki siz bir Yasin-i Şerif'i okuyorsanız buna hizmet eden melekleri vardır. Veya siz bir Tebareke suresini okuyorsunuz, buna hizmet eden melaikeleri vardır. Veya da bir esma okudunuz veya bir ayet okudunuz, buna mukabil hizmet eden binlerce melaikesi var ve siz bunu okuduğunuz andan itibaren onlar da o şekilde sizin dileğinizin yerine gelmesi için elinden gelenin fazlasını yapıyorlar. Tabii ki bu bir ihlas meselesi. Ne kadar çok inanırsanız o kadar çok çabuk amelinize ulaşacaksınız, isteklerinize, arzularınıza ulaşacaksınız. Ama içinizden herhangi bir şüphe olacak mı, olmayacak mı?
Nasıl olacak, hangi gün olacak, hangi saatte olacak, öyle bir düşünce kapıldığınız andan itibaren kesinlikle yani ondan herhangi bir tesir beklemeyin değerli dostlarım. Duanızı yapacaksınız. Adabına ve edebine uygun bir şekilde orada mesela adabın nasılsa aynen o şekilde uyguladıktan sonra gerisini Allahu Teala'ya bırakacaksınız. Çünkü Allahu Teala her şeye ve her şeye kadirdir. İnsan ne dilerse dilesin Rabbim Teala onu o insana vermeye gücü ve kudreti yetiyor. Onun ki hazineleri sonsuzdur. Hazineleri kesinlikle hiçbir şekilde tükenmez. Siz yeter ki istemeyi bilin. İstemeyi bildikten sonra Allahu Teala herkesin niyetini, kalbine göre veriyor. Bunu da bilmek gerekiyor. Hayır ve şer de Allahu Teala'dandır. Siz neyi çok isterseniz, niyetiniz neyse Allahu Teala o yönde veriyor. İsterseniz iyi düşünün, iyi verecek. İsterseniz kötü düşünün, kötüyü verecek. Ama bu durumdan da kendiniz sorumlusunuz. Değerli dostlarım, Rabbim Teala kimseye zulüm etmez. İnsanın başına gelen her şeyin nedeni kendi eliyle, diliyle yaptıklarından dolayıdır. Haşa Allahu Teala hiç kimseye ama hiç kimseye de zulmetmez. Bunu hepimizin bilmesi gerekiyor ki Rabbim Teala emir buyurmadıkça da yaprak yerinden kımıldamaz, bir toz zerresi dahi yerinden kımıldamaz değerli dostlarım. Değerli dostlarım, dediğim gibi bugün paylaşacağım celp duası platonik aşk yaşayanlar, birisinin kalbini kazanmak isteyenler, sevgisini kazanmak isteyenler yapması gereken tek bir şey, o sevdiğinizin adına ve anne adını toplayacaksınız, okuyacaksınız. Eğer ki karşı tarafın anne adını bilmiyorsanız o zaman sadece sevdiğiniz insanın adının toplamı kadar bu duayı okumanız gerekiyor. Peki bunun hangi saatlerde ve zamanlarda okumamız gerekiyor? Benim her zaman tavsiyem sabah namazından sonra, eğer ki sabah namazından uyanamıyorsanız veya vaktiniz yoksa o zaman ikindi ile akşam arasını tercih etmenizi rica ediyorum. Eğer ki buna da zamanınız yoksa o zaman yatsıdan sonra, mesela herkes uyuduktan sonra okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü neden diye soracak olursanız hem o saatte kimse sizi rahatsız etmez ve odaklama problemini yaşamazsınız. Ayrıca da dua içerisinde konuşmamanız gerekiyor. Duaları yaparken yapılan en büyük hatalardan biri, bir duayı okuduğunuz zaman o duanın içinde dünya kelamını konuşmaktır. Çok çok önemli ve acil bir işiniz olmadığı müddetçe hiçbir duanın içerisinde konuşmamayı kendinize bir adap haline getirin değerli dostlarım. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken kendinize çok ama çok iyi bakın. Allahu Teala'ya emanet olun. Başka bir duada tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Bana da bol bol dua etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.